Arkadaşlar, lazer makinesiyle alakalı size bugün tanıtım yapacağım. Benim cihazım TBK 958B. Ama bunun hepsi aynı programı kullanır. Kullanımı aynıdır. Cihazı açtım. Cihazda yapmamız gereken ilk önce her zaman kalibrasyon. Onu da fokusta yapıyoruz. Yüksekliğini bu şekilde ayarlıyor. Her zaman ilk önce yapmanız gereken fokusa basmak, yüksekliğini kalibre etmek. Daha sonra burada bastığınız zaman, açtığınız zaman zaten burada modelleri göreceksiniz. iPhone'a tıkladım. iPhone 8 Back. Back, Back ve Back 2 vardır. İlk önce Back yapacaksınız. Daha sonra Back 2 ile altını temizlemek isterseniz Back 2 ile temizleyeceksiniz. İlk önce Back'i seçiyorum. Infrared dediğiniz zaman burada lazerin vurduğu noktaları size gösterir. Bu gösterdiği noktalara göre bunu koyup düzgünce ayarlayacaksınız. Şu an tamam. Stop diyoruz. Lazer düğmesine basılı şekilde print diyoruz. Şu an başladı kazımaya. Bak, test ettiğim kadarıyla 12 Pro Max'ta mikrofonlar cama çok yakın olduğu için sıkıntı yaşadım. Panik dosyası verip kapanma yaşadım. Mikrofonları bozdu. Bilginiz olsun. 8 Plus'ta da daha önce gruba atmıştım zaten. Bir tane kamerayla alakalı bir tane kondansatörü kısa devreye düşürdü. Söküp atmam gerekti. Yani bunları da kasadan çıkartsanız iyi olur. XS Max'ta da bir kere sorun yaşadım. 6-7 kere değiştirdim ama bir kere sorun yaşadım. O da filmiyle alakalı bir sorundu. Ben size kısa kısa geçeceğim. Bu böyle kazıyor. Kazıdıktan sonra camı kolayca sökebiliyorsunuz. Daha sonra Back 2'yi stop diyelim. Daha sonra Back 2'yi seçip 8 Back 2. Back 2'yi seçip tekrardan altından yine print derseniz bu da altını kazıyor. Daha tertemiz çıkarırsınız ve kasanızı yapıştırırsınız. Bunu sadece arka kapak için değil, iPhone'ların ekranların çıtasını değiştirirken zorluk yaşayanlar da şöyle söyleyeyim. Bunun da püf noktası şudur. Bir dakika Eray. iPhone'larda eğer direkt böyle koyarsanız ekranı şuradan lazer kazırken şu filme zarar verecektir. Ben daha önce bunu başıma gelerek, biz de kimseden öğrenmedik, test ettim. Daha onun için şu şekilde şurayı filmi kapatıyorum. Alt tarafına bir zarar vermiyor. Sadece ama şurayı kapatmanız gerekiyor. Bunu böyle koyuyorum. Tekrardan fokus ediyorum.
O filmi yanmaz bantla da kapatabilirsiniz. Benim kolayıma böyle geliyor ve böyle de bir sorun yaşamıyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Tekrardan fokusumuzu yaptık. Yüksekliği kalibre ettik. Tekrardan infrared dedik. Yine tekrardan burada. Aslında işte bir aparatı var, koyuyorsunuz, ölçüyorsunuz, biçiyorsunuz. Hep aynı şeyi yapmadığım için ben o aparatı kullanmıyorum. Farklı farklı şeylerde iki kere aynı şeyi üstte kullanmadığım için böyle daha kolayıma geliyor. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. Print diyorsunuz. Şu an çıtayı söküyor. Burada bunlarda bir ayar seçmenize, burada sadece kayıtlı şemayı seçmeniz yeterli. Bir ayar seçmenize, buradaki ayarları değiştirmenize, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu kazıma işleri için. Şu an kazıyor. Yani ekran değiştirenler için de çok büyük kolaylık. Yani çıta sökerken ısıtıp işte sökeceğim diye bir saat uğraşmıyorsunuz. Bunun püf noktası da söylediğim gibi film kapatmak. Yoksa ekranınıza zarar verirsiniz. Bu kadar. Bunu çıkaralım bari. Bir şey sökmüş olalım. Bu kadar da basit. Kendi kendine ayrılıyor. Şurayı kalibre ederken düzgün etmedim. Zaten farkındaydım. Şöyle kazıyor. Düzgün kalibre ederseniz her yerini düzgünce kazır. Gelelim fotoğrafa. Fotoğraf basmak istiyorsanız bu cihazda imaja tıklıyorsunuz. Burada atıyorum daha önceden herhangi bir kendi fotoğrafımı seçtim.
Tekrar söylediğim gibi kalibre yapacağız. Bu kalibre işi yüksekliği ayarlıyor. Her yükseklik değiştiğinde bunu kalibre etmek zorundasınız. Fotoğraf basmak için ayarlar gerekiyor. Ama standart ayarları ben size vereceğim. Çok rahatlıkla da bunları da yaparsınız. Yine kalibre ettik. Kalibre ettikten sonra rezerveye tıklıyorsunuz. Şu gri'de dot'u alıyorsunuz. Şunu 100 yapıyorsunuz. Power 90 iyidir. Bu ayarları yapmak zorundasınız. Yoksa yazmaz. Tekrardan infraredle vuracağı yeri ayarlıyoruz. Stop diyoruz. Şu F'e tıklayıp enable diyeceksiniz. Print diyeceksiniz. Bu da fotoğraf baskısı yapmanın en kolay yolu. Ben bunları kendim deney alanlarla veya öğrendim. YouTube'da bile video bulamadım işin açıkçası. Bilmiyorum şu an bugünlerde atıldı mı ama. Fotoğrafı da böyle basıyoruz. Yazı basmak için göstereyim. Text'e tıklıyorsunuz. Şunu tekrardan sileyim. Yazıya tıklıyorsunuz. Herhangi bir şey. Mesela ben kendi adımı kısaca yazayım diyorsunuz. Burada file tıkladığınızda enable, yani içini doldurmanız gerekiyor yazının. Tekrardan buradan infrared yapıyoruz. Şöyle yazayım. Nereye vuracağını ayarlıyoruz. Print diyoruz. Bu kadar. İnşallah yardımı olur.